Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün sizlerle Çatalca'da Ağustos sonunda faaliyete geçmiş olan bir işletmemizdeyiz. Yine kurmuş olduğumuz işletmelerden bir tanesi. O günlerde çekim imkanımız olmamıştı. Bugünlerde anlatacağız size bu işletmenin bugünkü halini. Kerem Bey ve Murat Bey ile beraberiz. Şu an Kerem Bey ile anlatıyoruz. Birazdan Murat Bey ile de sohbet edeceğiz. Arkadaşlar size on binlik bir işletme nasıl idare ediliyor? Nasıl bir rutinleri var? Hangi sektördelerdi bu işe girdiler? Neden girdiler? Memnunlar mı? Bunlardan bahsedeceğiz ama her zamanki videoma başlamadan önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoları beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı ve videolar geri gelmez sizin ve etrafınızdaki insanların haberi olsun istiyorsanız aşağıdaki zil işaretini açık bırakmayı unutmayın diyorum ve hızlıca videoya başlıyorum. Tanışalım arkadaşlar. Kerem Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba hocam, iyiyim hocam. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Kerem Bey, hemen böyle hızlı hızlı biz size zaten sohbetimizi yaptık. Biraz bize kendinizi bahseder misiniz? Tanıtır mısınız?
Ben daha öncesinde bu işe girmeden önce ayakkabıcılık yapıyordum. İki tane mağazam vardı. Daha önce merakım olduğu için bu işe girdik Allah'ın izniyle. Şu anda memnunuz halimizden. Güzel bir iş. Memnun edici bir iş.
Şimdi ayakkabıcıdan tavukçu olduk, öyle mi?
Evet hocam.
Peki nasıl düşündünüz? Yani hayvancılık mı yapmak istiyordunuz yoksa direkt tavukçulukla mı alakalı düşünüyordunuz?
Hayvancılık yapmak istiyorduk. Bu işe karar kıldık sonrasında. Yani hayvancılıkta merakımız vardı. Sonrasında bu işe karar kıldık. Biraz araştırma yaptık. Büyükbaş, küçükbaş. Tavukçulukta karar kıldık ve başladık Allah'ın izniyle.
Karar kıldınız. Şöyle sorayım o zaman sorumu. Hem biraz da siz de tanımış olsun insanlar daha fazla. İşletmenin kapasitesi nedir? İşletmenin şu anda verimi nedir? Hayvanların durumu nedir? Bu işe yapmış olduğunuz yatırım ne zaman çıkacak hesabını yaptınız mı gibi böyle bir soru toparlaması yapalım. Siz bize anlatabileceklerinizi rahat rahat.
Anlatalım. E, kapasitemiz on bin. yüzde doksan üç, yüzde doksan beşlerde hocam şu anda verimimiz. Memnunuz şu anda. Girerken çok ince hesaplar yapmadık. Hani paramızı ne zaman alırız, işte ne, koyduğumuzu ne zaman alırız diye bir hesap yapmadık. Ama şu anda kazancımızdan memnunuz.
Hı hı.
Yani bir aksilik olmadığı sürece böyle de gidiyor inşallah.
Kerem Bey, ben o zaman izninizle birazcık açayım konuyu. Arkadaşlar Temmuz ayında, doğru muyum? Temmuz ayında kurulum bitti, montaj bitti.
Tem-
Hayvanlar ne zaman gelmişti?
Temmuz'un sonu, Ağustos'un başı.
Hayvanlarımız geldi. Peki Ağustos'un başında hayvanlarımız geldi hocam. Bu hayvan ilk yumurtasını size ne zaman verdi?
İki hafta içinde kılavuzu aldık.
Peki iki hafta içinde kılavuzlar başladı. Tam olarak randımana ne zaman geldi?
E, tam olarak randımanı bir aydan sonra yükselmeye başladı.
Hı hı.
yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli.
Hı hı.
E, iki, iki ay, üç ayda da yüzde doksanları bulduk.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şunun için soruyorum bu soruları. Tabii ki siz videolardan biliyorsunuz ama her işletmenin özelinde anlatmak lazım bunu. Kerem Bey ayakkabı sektöründe. Birazdan Murat Bey'le de konuşacağız. O da zannedersem otomotiv sektöründeydi. İki arkadaş kafa kafaya verdiniz, bu işe girdiniz. Arkadaşlar şöyle söyleyelim. Ee, size daha önce biliyorsunuz bir on binlik bir işletme videosu çekmiştim. Bu da yine bir başka işletmemiz. Elimizden geldiğince, vaktimiz kaldığınca bu işletmeleri anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi diyeceksiniz işletme kaça mal oldu? Arkadaşlar burası kiralık. Aynı Burhaniye'deki gibi. Yani Burhaniye'de size anlatmış olduğum on bin kapasiteli işletmedeki maliyetler kısmıyla buradaki maliyetler kısmı birebir aynı. Burada arkadaşlar sadece farklı olarak lohman sandy tercih edilmişti. O zaman lohman sandy tercih etmişti üreticimiz. Fark ederseniz bazı videolarımda yazıyorlar işte tinted mi diye soruyorlar veya tintetlere sandy mi soruyorlar. Renkler yakın, verimler yakın ama sandy biliyorsunuz arkadaşlar yumurtayı büyütmek için uğraşıyoruz galiba.
Evet hocam. Biraz geç büyüyor.
Yani yani işletmemizin ekstra bir çabası var burada. Dolayısıyla arkadaşlar her işletmeyi kendi özelinde anlattığım için Kerem Bey'e bu soruları soruyorum aslında. Yoksa soruların cevaplarını bizler de biliyoruz. Yaklaşık Ağustos ayının başında geldi hayvanlar. Ağustos'un ortasında kılavuza başladılar. Eylül sonundan itibaren en yüksek verim dediğimiz verimle devam ediyorlar.
Evet.
Şu anda arkadaşlar videoyu çektiğim tarih dört Mart. Ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Yani Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. İşletme sekiz aylık bir işletme olmuş. Verimde doksan üç doksan beş bandında geziyor. Yani günlük dokuz bin üç yüz dokuz bin beş yüz adet yumurtamız var. E fiyatlar üç aşağı beş yukarı zaten bilindiği için çok bahsetmiyorum.
Evet.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size. Videolarımda size özellikle altmış lira altmış beş lira gibi banttan bir rakamdan bahsediyorum. Ama emin olun rakamlar bunun çok daha üzerinde, çok daha doyurucu. Burada önemli olan yumurtayı doğru pazarlayabilmek. Ve arkadaşlar şunu asla unutmayın. İşletmenin idaresinin iyi olması. Bu bizim işletmemiz, yani bu bizim işletmemiz içerisinde örnek dediğimiz işletmemizden bir tanesi. E, vaktim olmadı, çekemedim. Öncelikle kendilerinden özür diliyorum dolayısıyla. O zaman Kerem Bey çok teşekkür ederim sohbetiniz için. Biraz da Murat Bey'le sohbet edelim mi?
Olur hocam, memnun oldum.
Şimdi biraz da Murat Bey'le sohbet edelim. Evet arkadaşlar şimdi de işletmemizin diğer ortağı Murat Bey'le beraberiz. Murat Bey biraz sizi tanıyalım.
Hocam biz araç kiralama ve alım satımla uğraşıyorduk. Sonra e, Kerem arkadaşımın e, vesilesiyle bu işe girdik. Böyle yani.
Peki Kerem, e, şey özür dilerim Murat Hocam sana sorayım soruyu. Kerem Hocama soramadım. Bu sektöre başlarken ne düşündünüz? Şunun için soruyorum bu soruyu. Yani insanlar bu işi yapmak istiyorlar ama hep akıllarında bir çekince kalıyor. Genelde konuştuklarımızda veyahut da bazısı çok hevesli oluyor. Ne düşünsünler, emin olsunlar da girsinler.
Yani şöyle, ben hayvancılığı hani hep bir içimizde vardı yani, böyle bir hayvancılık yapalım. İşte hobi olur ya da ne bileyim böyle bir sevgi vardı. Tavuğu da zamanında çok araştırmıştım. Koyun, büyükbaş, küçükbaş bunları da çok araştırdık.
E, sonrasında tavuğa karar kıldık. Tabii onun yanında koyun da yapıyoruz. Memnunuz, güzel yani eğlenceli bir iş, sevdiğimiz bir sektör. Yani sev, daha öncesinden de hayvanı sevdiğim için bu işte bana eğlenceli geliyor. Bu şekilde yani seviyoruz.
Peki çok teşekkür ederim Murat Bey. O zaman müsaadeniz olursa ben de bir iki cümleyle videoyu sonlandırayım.
Tamam.
Arkadaşlar sizi bugün Kerem Bey ve Murat Bey ile tanıştırmak istedim. Biraz da işin maliyetler kısmından bahsedeceğinizi, soracağınızı bildiğim için anlatayım. Biliyorsunuz Burhaniye'de bir video çekmiştim. on binlik bir işletme. Orası da aynıydı arkadaşlar. Bir işletme vardı hazır ve içerisine bu görmüş olduğunuz gibi kafes sistemi vardı. Gübre sistemleri vardı. Otomasyon sistemleri vardı. Hayvanlar vardı. Bakın görüyorsunuz hayvanlarla ne kadar birebir yakın mesafedeyim. Burada ne püf noktasından bahsedeyim. Burada bakım ne kadar iyi olduğunu görüyorsunuz. Hayvanın hemen dibindeyim. Benden korkmuyorlar, çekinmiyorlar. Demek ki burada bu işi yapan ve çalışan, yürüten arkadaşlar hayvanla aralarında çok iyi bir bağ kurmuşlar. Bakın bu da önemli. Şunu, şunu şundan dolayı söylüyorum. Bu işi yaparken moda mod yapmak var. Bir de bu işi yaparken hayvana nazik davranmak var. Çok nazik davranmış. İşte yem önlerinde görüyorsunuz arkadaşlar. İçeride nipel sistemi var. Sularını içiyorlar. Devamlı kontrol ediliyor. Manuel yumurta toplama sistemi var. İşte arkadaşlar bakın. Sandy'nin yumurtası da tintede benzerdir. iki nokta beş milyon lira gibi bir yatırımla aylık üç yüz bin lira gibi bir kazanç sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz işletmeleri yapmak isteyenler için sadece şunu söylüyorum. Bakın az önce tanıştığımız beyefendilerden bir tanesi otomotiv sektöründe, bir tanesi ayakkabı sektöründe. Dolayısıyla bu işe girerken çok iyi bir araştırma yapmanız lazım. Bu sektöre yatırım yaparken de yatırmış olduğunuz meblağın size en kısa sürede döneceğinden emin olacak şekilde bir pazar oluşturmanız lazım. Ben size, ben size videolarda zaten bunu anlatmaya çalışıyorum. Doğru bir pazar ağı bulmadan dünyanın en iyi şeyini de ürünü de üretseniz, eğer onu pazarlayamadığınızda arkadaşlar o sizin için sükutu hayal olur. Murat Bey ve Kerem Bey işi araştırırken önce fizibilitesini pazarlamadan yapmışlardı. Dolayısıyla arkadaşlar böyle bir işletme böyle bir başarı sağlıyor. Videoyu kapatmadan şunlardan da bahsedelim arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan, bakın bu işe girmiş olan kişiler de var, girmek isteyenler de var. Bazen soru olarak da geliyor. Şu görmüş olduğunuz yemin arkadaşlar hayvanın önünde devamlı olması lazım. Dolayısıyla hayvanlarınızı gramaj olarak asla sınırlamayın. Şöyle söyleyeyim, bu işletme şu anda yüzde doksan beş verimde bir işletme. Normalde yüzde doksan beş verimde bir işletmenin aşağı yukarı günlük yüz on beş gram civarında yem tüketmesi lazım. Ama siz yemi sınırlar iseniz bu yüz kırk yüz elli gramlara gidebilir. Asla hayvanları yemsiz bırakmayın. Bu işletmemizde şu anda yüz on ile yüz on sekiz gram arasında gidiyor. Zaten sen diye anlatmıştım biliyorsunuz birkaç video öncesinden. Dolayısıyla doğru bakar iseniz, doğru besler iseniz, eğer bunu pazarlayabilecek uygun pazarınız var ise arkadaşlar Siz de bu işten doğru kazancı sağlayabilirsiniz. Aşağı yukarı videolarımdan da hatırlarsınız on bir on iki aylık bir süreçte kafes sistemi içinde arkadaşlar yatırmış olduğunuz meblağ size geri dönmüş olur. Dolayısıyla yirmi dört aylık üretiminizde bunun bir dönemini yatırımın geri sağlamasına, geri kalan dönemi de kazanca sağlayabilirsiniz. Çok rica ederek şunu söylüyorum. Doğru bir pazar ağı olan insanlar doğru bir kadro ve doğru bir sistemle bu işi yaparlar ise bu işten karlı çıkarlar. Aksi halde arkadaşlar istediğiniz tablolarla sonuçlanmayabilir diyorum ve yavaş yavaş bugün de bir videomun sonuna geliyorum arkadaşlar. Size Çatalca'da Kerem Bey ve Murat Bey'in işletmesini tanıtmak istedim bugün. Kendilerini tanıtmak istedim daha çok. Biliyorsunuz daha önce on binlik bir video çekmiştik. Yine aynı on binlik bir sistemde size bir, bir işletmemizi göstermek istemiştik. Zamanında video çekimini yapamamıştık. Yorum ve yavaş yavaş videonun sonuna geliyorum. Her zamanki gibi yorumlar kısmında hangi konuda size video çekimi isterseniz yazarsanız yine size o içerikleri üretmeye devam edeceğim diyorum ve bir sonraki videoda görüşene kadar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.